Hoş geldiniz. Buyurun.
Buyurun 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 böyle.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Aa, Duygu Hanımcığım hoş
Buyurun.
Hoş bulduk Kadir Beyciğim.
geldiniz. Kız seni nasıl hatırladım biliyor musun?
Nasılsınız?
Çok kilo vermiştin sen çünkü.
Evet.
Buyurun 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 buyurun. Aa Duygucuğum eski temizlik benim işim yarışmacılarından. Sevgi Hanımcığım hoş geldiniz. Buyurun. Mükerreme Hanımcığım hoş geldiniz. Anlamı nedir?
Kabe'nin ismi Mekke'yi Mükerreme. Gösterişli, şaşalı tapılan sözlük anlamı.
Ha, çok güzel bir anlamı var.
O zaman bir alkışlayalım.
O zaman bir alkışlayalım. Buyurun böyle. Fikri... Kız onu niye Fikret yapmamışlardı? Firke.
Fir.
Anam bu hafta ne değişik isimlerin. Firke'nin anlamı nedir?
Musluk ismi. Yani tarihi bir musluk.
Neredeymiş o musluk?
Bursa'daymış.
Bursa'da. Buyurun efendim Firke musluğu. Buyurun buyurun hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Evet Birsen Hanımcığım misafirleriniz geldiler.
Hoş geldiniz evime.
Buyurun efendim sahne sizin.
Ben de Birsen, benim de 1,5 yaşında bir oğlum var. Bugün evimde sizi dört dörtlük ağırlamak için her şeyi hazırladım inşallah. Mutlu ayrılırsınız.
Evet ev kendisinin, kayınvalidesi Almanya'dan <laughs> emekli. Evin bir oğlunu almış. Üstüne bir de ev almış. Üstüne eşyaları da kayınvalidesi almış.
Öyle oldu.
Ama çok iyi bir gelinim dedi. Kayınvalidemle çok iyi anlaşıyorum dedi.
Çok iyi anlaşıldı.
Birazdan evi gezeceğiz bakalım. Dekorasyonu beğenecek misiniz? Temizliği beğenecek misiniz? Bir ikramlık bir şeyiniz varsa siz...
Kahvelerinizi nasıl içersiniz?
Ben şekerli alayım.
Orta şeker.
Sade.
Ben de şekerli alayım.
Ben de şekerli alayım.
Tamam.
Bir şekerli bir sade bize müsaade bakalım.
Tamamdır.
Evet. Kız Sevgi daha koltuğun dibine indin abiyle kendini vere vere vere. Sen bu kadar heyecanlıysan kendi gününde ne yapacaksın? O mutfakta 2 saatte bir yandan yemek yapıyoruz, bir yandan sohbet ediyoruz.
Tek çalışmayı seviyorum.
Tek can, tabii biz prodüksiyon olarak çıkarız. Sen bize camdan makarnayı pişirdim. Evet mutfakta da biraz hızlı olmamız. Bak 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 Firke'ye bak. Allah aşkına gözüyle etrafı yiyor bak. Konuşurken bir yandan da dekorasyonu inceliyor. <laughs> Hamur işinde iyi misiniz? Sizin sanki ikiniz böyle bir hani sürekli hamur yoğuran ev hanımları olur ya, biraz öyle bir havanız var.
Vallahi bildin.
Değil mi?
Evet Kadir Bey.
Kadir tahmin et bakalım Firke Hanım kaç yaşında?
Firke abla benim yaş tahminim çok kötüdür. <laughs> Yani hiç yaş tahmini edemiyorum. Ama 40 üstü diye, 40 diyelim mi? 40 ya da 39 mu diyelim?
45.
45. Bak ben bildim. Bildim. Gene de ucundan tutturdum. Çok işte söylemek istemedim. Bazen boş bulunuyorum çünkü. Öyle bir huyum var. Mükerreme Hanımcığım.
Tam 40 yaşındayım.
Tam 40. Yeni mi girdin?
Evet, 25 Ağustos 25'te.
Oh Allah bağışlasın.
Ben kaç gösteriyorum?
<laughs> Kız ağzını aç, gözün kör olmasın senin. Programda sesin duyulacak. Heh.
40 yaşındayım.
40 yaş. Maşallah bu hafta hep 40'lar haftası. 40'lara karıştık. <laughs> Hepimizin 40'ı çıktı.
Yarın 40 yaşını dolduruyorum inşallah.
<laughs> Yarın doğum günün mü?
Evet.
Hadi bakalım. Yarın kimin günü bilmiyorum ama seninse bir pasta keseriz.
Değil.
Yarın benim günüm. Yarın bendeyiz.
Yarın sizin gününüz. Belki tatlının üstüne bir mum diker
Size bir mesaj var burada.
Aynen, aynen alınmıştır o mesaj.
herhalde. <laughs>
<laughs>
Ay.
Şimdi sen hediye de istersin bizden. <laughs>
Kesinlikle.
<laughs> Kesin kör olmasın seni. Sevgi, yemekte iddialı mısın?
Bazı konularda ama hamur işinde değil.
Bazı konularda. Hamur işinde değil. Ama zaten hamarat bilgimiz yok ki bizim. Öyle hamur işiyle ne işimiz var?
Yani
Haşla bir makarna git. Doğru. Ne gibi mesela hani
mayalı hamurları tutturamıyorum.
mayalı hamurları tutturamıyorsun.
Ha, benim en iyi tutturduğum
Tutturamıyorum.
Kaç senedir hiç poğaça yapmadın mı kız evde?
şey.
Kabartma tozu yapıyorum ama maya tutmuyor bende.
Ekşimiyor mu yoksa çürüyor mu hamur, çöküyor mu?
Kabarmıyor.
Kabarmıyor. Belki hanımlar sana püf nokta verirler.
Evet.
Ama şimdi değil. Yarışmadan sonra.
Ha oy Firke de ne fena. Nerelisiniz Firke Hanım?
Ordu.
Ordu. Diyecektim, sende bir Karadeniz havası var. Fena, gördün mü? Hayatta vermez. Peki bakalım. Bir sen de bir gitti gidiş o gidiş, Allah vermesin.
Geldim geldim.
Cezayir'den getiriyor kahveleri. Evet, teşekkürler.
Soldaki sizin.
Kahveler karışmadı değil mi hanımlar?
Hayır.
Eline sağlık canım. Zemheri gibi.
Gerçekten öyle. Kız zehir mi attın bir?
Ne?
Kahvesini çok da.
Biraz şekersiz olmuş sanki.
Ben şeker pek kullanmıyorum ya, elim alıştı demek ki.
He, olabilir. Üç beyaza düşmansanız.
Evden
Gel bir Sercim sen de böyle. Biz kahvemizi içerken sen de anlat bakalım menünde mayalı hamur var mıymış?
<laughs> Mayalı hamur yok.
Ha.
İstersen en baştan sayayım.
Bence kameraya karşı şöyle güzelce seyircilerimizle haftanın ilk günde neşeli neşeli bir menünü say. Bak tam karşıya.
Tamam. Yoğurtlu erişte salatam var. Arkasından kıymalı patates rulom var. Arkasından 3-2-1 poğaça, lokum kek ve elmalı kup.
Hiç duyan var mı 3-2-1 poğaçayı?
İlla ki duymuşlardır.
Benim en pratik.
Evet, lokum kek.
Ha, tembel işi demek ki.
Günlerin vazgeçilmez ismidir.
Becerim pardon.
Tembellikle alakası yok. Çok lezzetli olur.
Anladın sen beni.
Kabartma tozu.
Kabartma tozlu.
Evet, kabartma tozlu.
<laughs> 3-2-1. Kolay poğaça mı?
Mayası. Kolay değil ama çok lezzetli. Hem de hızlı yapılıyor.
Ha, sen de şeylerden misin öyle hani aman el açması olup da lezzetsiz olacağına hızlı olsun lezzetli olsun.
Aynen öyle.
o açamayanlar için geçerli Kadir Bey.
Yo yo, asla asla.
Bahane olarak mı görüyorsunuz?
Tabii ki. Açmak
Asla öyle bir şey yok.
Bence 3-2-1 kolay.
hamaratlık ister.
3-2-1 işte. 3-2-1. Bitti.
Yani bir 5, 6, 7, 8 olsaydı belki zorlanacağını düşünürdüm.
Belki zor olabilirdi.
Aşaması yok. At 3, 2, 1 bitti.
Önemli olan lezzeti,
Sonuç.
Bak Mükerreme Hanım bir şey söylüyor.
parmaklarınızı yiyeceksiniz.
Diyor ki bence diyor beceremeyenlerin işi diyor. Yani kolaya kaçtığını düşünüyor.
Yo, beceremeyecek olsam kendime güvenip buraya katılmazdım zaten ama menüye bunları uydurdum. Ona göre hazırladım, geldim.
Göreceğiz.
Yani bir el açması börek mi isterdiniz ya da
Göreceksiniz.
Tabii ki. Hamaratlık.
Siz yaparsanız sizden yeriz.
İnşallah.
İnşallah.
Yarın bendeyiz. Göreceğiz.
<laughs>
bir de temizlik önemli tabii ki. Şimdi hamarat dediğimizde hijyenik olması lazım. Öyle koltuk arasından tutam saçlar, dolabın üstünden avuç arası tozlar, camlarda bak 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 bak. Firkeye bak, hemen elini sokuyor koltuğun arasına.
İstediğin yere sokabilirsin elini.
O zaman hazırsanız buyurun sizleri mutfağa alalım. Bir evi gezin bakalım.
Sokabilir miyiz? Tamam.
Hatta yere de dökülüyor. Bakın direkt yere alabilirsiniz.
Dur, bunun devamını salona gelince alalım o zaman.
Tamam.
Haydi buyurun hanımlar, mutfağa geçiyoruz. Geç sevgicim, geç.
Teşekkür ederim.
Şekerim düştü.
Buyurun, buyurun.
Birsen'in temiz olduğunu düşünmüyorum. İstediğiniz gibi evimi rahat rahat gezebileceğini söyledi. Ama elimi bir attım, daha dakika bir koltuktan dünyanın pisliğini çıkardım.
Birsen pis değildi, detaylarda sınıfta kaldı.
Birsen'in bulaşık makinesini hiç beğenmedim. Bulaşık makinesini olduğu gibi pisti her yeri.
Ben detaycı bir insanım. Bugün Birsen Hanım'ın evine baktığım zaman detayları atladığını gördüm. Temiz bulmadım.
Banyosunun camı kirliydi, detaylara dokunmamış.
Banyonun çekmeceleri, banyonun camı çok kirliydi. Camlarını yalap şap silmiş, sanırım çok acele silmiş. Cam kenarları çok çamurluydu. Beğenemedim.
Ben camları gördükten sonra benim için bir eksi puan aldı. Bence ben Birsen Hanım'dan daha iyi olduğumu düşünüyorum.
Birsen'in ne evi temiz, ne menüsü güzel bir menü değil. Çok basit. Asla kendime rakip görmüyorum Birsen Hanım'ı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.